Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Baran. Bu kanalı yeni açtım. Hani YouTuber olmayı bilmiyorum güzel mi değil mi ama ben bence güzel buluyorum. Arkadaşlar mesela kendimden bahsedeyim biraz. Ee, bu okul başladığı için hep video atamayacağım. Yani anca haftada bir veya iki gün, üç, dört günde bir bilmiyorum. Dört günü geçmeyecek bir şekilde. Bilmiyorum yani iki gün okul var. Belki ben iki günden sonra videoları atabilirim. Arkadaşlar e, kanalıma abone olun. Allah'ınızı seviyorsanız olun ya. Bir kırk abone, elli abone. Bu videoya bak. Eee hmm, otuz like gelsin. otuz like gelsin benim için yeterli şu an. Böyle kademe kademe ilerleyeceğim. Abonelerimi yavaş yavaş arttıracağım. Tamam mı? Okey miyiz? Abonem arttığında daha çok like isteyeceğim. Like attığınızda beni sevdiğinizi görüyorum. Bence hemen abone olun. Abone olmak ücretsiz bir şey. He. Brawl Stars videoları da gelsin istiyorsanız gelir. Hem de müthiş bir şekilde gelir. Brawl Stars videoları böyle e, en az bak bir video çekeceğim. O videoya kırk, diğer iki videoda kırk like atın. Brawl Stars videosu böyle pıçım diye gelecek. Allah gelecek. Sonra bilmiyorum ilerleyen zamanlarda şey P U B G videoları da atabilirim. Bilmiyorum. Her şey beklenir. Hadi kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Çok sevinirim. Hadi görüşürüz. otuz like, otuz like.